Bu videoda yoğunlukla When They Cry serilerinden ağır spoilerlar içermektedir. Bütün seriyi tüketmeden bu videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süreden sonra bir teori videosu yapıyorum. Umarım paslanmamışımdır. Bu videoda önceden söz verdiğim 3 teori veya bilgi içeriklerini birleştirip tek bir videoda toparlamaya karar verdim. Çünkü teker teker anlatmak hem çok sıkıcı hem bu aralarla gidersek işler bayağı bir uzayacak gibi duruyor. Şimdiden konularımı açıklamak iyi olacak. Bu sayede istediğiniz kısmı atlayabilirsiniz. Tabii ki When They Cry fanları olarak hiçbir şey atlamıyoruz, değil mi? Sırasıyla When They Cry Evren Düzeni, Ciconia Timeline'da Nerede ve LD 3105 teorisi. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Hatırlayanlarınız olabilir. Rika teori videosunda katmanları anlatırken bir fotoğraf üzerinden gitmiştim. O uzun zaman önce hazırladığım evren düzeni görselim. Hemen anlatmaya başlıyorum. Öncelikle daha önce görmüş olabileceğiniz büyük evren düzenini gösteren görsellere rastlamış olabilirsiniz. Ben onları kullanmayacağım ve kendi hazırladığım nispeten daha basit ve bence tutarlı olan görsel üzerinde anlatacağım. İçten dışarıya doğru gidecek olursak ilk olarak bildiğimiz dünya katmanı var. Burası genelde Higurashi'de veya Umineko'nun sadece birkaç kısmında gördüğümüz dünya kısmı. Umineko'nun geçtiği yerler genelde oyun masası olduğu için orayı dünya olarak alamıyoruz. Biraz daha dışarı gidersek de bu dünyaların olduğu Sea of Fragments'ı görüyoruz. Burada sayısız dünya bir arada ve neredeyse her türlü dünyayı görebileceğimiz bir yer. Genelde burayla Bernkastel ve Hanyuu ilgilenirken görüyoruz. Bazen başka misafirler de kapısını açıyor. Sea of Fragments evrendeki 3 kısımdan birisi. İkincinin adı ise Metaworld, yani Meta Dünyası. Meta Dünyası'nı çoğunlukla Umineko'da görüyoruz. Bazı açıklamaları Visual Novel, bazıları da mangada öğreniyoruz. Meta Dünyası'nın ilk katmanı Purgatorio Land of the Souls for Prime'dır. Burayı çoğunlukla Umineko'da soru işareti epiloglarında görüyoruz. Burası genelde Battler ve Beatrice'in kavga edip oyunu oynadıkları yerdir. Arada bazı bilgiler vermem gerek. Onlardan biri Meta Dünyası'nın fazla fazla odası olması. Cadıların sigara odasından tutun, katedral, kitaplar şehri bu odalara örnek gösterilebilir. Ama onlar meta dünyasının ana katmanlarının uzantılarıdır. Şunun üstünde veya şunun altında demek biraz sallamaktan başka bir şey değil. Meta dünyasının ikinci katmanı The Golden Land ya da Heaven'dır. Burayı Beatrice'in oyunu bittikten sonra kapısının açıldığını veya bazı chapter'larda karakterlerimizin oraya gittiğini görebiliyoruz. Golden Land'e ulaşanlar 4 hazineye sahip olduğundan bahsedilir. Golden Land'deki tüm altınlar, tüm ölü ruhların dirilişi, kaybolan aşkın dirilişi ve cadıyı sonsuza dek uyutulması. İçini daha deşmeden sıradaki katmana geçelim. Meta dünyasının 3. katmanı Aurora Studies. Bu tanrılar ve yaratıcılar dünyasındaki ilk adımdır ve Featherine'in bir yaratıcının yüce mertebelerine ulaştıktan sonra benlik duygusunu kaybetmemek için geri döndüğü katmandır. Erika'nın büyük cadıların dünyası hakkında söylediği gibi Study Room'da daha yüksek bir gerçekliktir ve cadı alanının tamamının dışındadır. Cadı alanının tüm masalları da kitap veya senaryo biçimindeki parçalardan ibarettir. Seride çok az bahsedilse de insanların veya cadıların bile algılarının yetemeyeceği bir katmandır.
İsminden de anlaşıldığı üzere bu odaya sadece featherine ve bir misafir girebilir. Meta dünyasının 3 katmanı bu şekilde. Şimdi bakalım meta dünyasının ardında neler var. Aurora Studies'in ötesinde yaratıcı konumuna ulaşmış tanrıların ve cadıların doğası vardır. Onlar her şeyi bilen ve her şeye kadir, tamamen sınırsız varlıklardır. Burada bir parantez açmam gerekiyor. Cadıların doğası çalışma odasının ötesine geçen cadılara verilen bir isimdir. Featherine bu alemde çok kalamasa da onun dışında buraya ulaşmış kimse bilinmemektedir. Daha sonra zamansız ve sınırsız olan yaratıcı kısmı var. Anlattığım cümlelerden yaratıcının tekil mi yoksa çoğul mu olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Doğru düşünmüşsünüz. Bunun tam bir cevabı yok ama olduğu kadarını size anlatacağım. Bu sorunun çıkış nedeni ise orijinal Japonca olan metinleri yorumlamak, çevirmek gerçekten güç olabiliyor. Bu yüzden bu kafa karışıklığı ortaya çıkabiliyor. Ama ufak da olsa bir cevabı var. Multiversology'den alıntı. Yaratıcıyı tekil bir varlık olarak koymaya çalışan herhangi bir çeviri yanlıştır. Çünkü diğer taramalar yaratıcıyı bu konumda birden fazla olabilen bir varlık ve bu yere varlık düzlemine ulaşabilen bir cadı durumu olarak neredeyse hiç kullanılmamıştır. İpuçlarını bağlamdan soyutlayarak çevirmek, yaratıcı kelimesini tekil olarak elde etmenin tek yoludur. Sonuçta gördüğümüz gibi Japonca çoğul bağlam aracılığıyla ve bir numaralandırma varsa çalışır. Bu nedenle Witch Hunter ve Seventh Mod'un Creators ifadesini ipucuna koyan çevirileri doğrudur. Çünkü bir önceki ipucu bir sonraki ipucunun tekil değil çoğul olarak duyurur. Daha da ileri giderek yaratıcı bir varlık değil bir varlık sınıfı olduğunu göstermek için bir sayı ile birlikte anılır. Willard'ın 7. bölümde Maria ile yaptığı konuşmada terimi belirtmek için yaratıcının önünde biri kullanıyor. Ve sonra bu sadece onun olası bir yanılsaması olsa bile en büyük yaratıcı olacağını söylüyor. Ve son olarak Beatrice'in ipuçlarında olduğu gibi yaratıcının çok güçlü bir cadı pozisyonu olduğunu söylüyor. Yaratıcı kelimesinin nasıl tercüme edilmesi gerektiği bağlamında Lambda tarafından tarif edilen Featherine'in meşhur sözüyle sonuca varıyoruz.
Featherine Augustus Aurora, efsanevi büyük cadı. Bir cadının sınırlarını aşarak yaratıcı seviyesine ulaştığı ve bu yasak düzleme ulaştığında ölümcül bir hastalıkla lanetlendiği söylenen varlık.
İşler birazcık karışmış gibi görünüyor. Yaratıcıyı anlattığım kısımda eğer Umineko'nun epistemolojisini iyi kavrayamamışsanız bu kısım size biraz karışık gelebilir. Ha eğer ille de anlat anlat diyorsanız yorumlarda belirtirseniz başka bir videoda Umineko'nun terminolojisini ve epistemolojisini anlattığım bir video çekebilirim. Seçim sizin. Uzatmamak için yaratıcıyı Ryukishi'nin verdiği cevaplardan çıkarmaya çalışacağız. Ryukishi'nin soru cevap etkinliğinden alıntı. Featherine bir yaratıcı olması ve en güçlü karakterler hakkında. Featherine yazdıklarını gerçeğe dönüştürme yeteneğine sahip olduğuna göre Episode 8'in tüm hikayesinin featherine tarafından yazıldığı yorumlanabilir mi?
Bu da onu düşünmenin bir yolu. O, dünyadaki tanrıya en yakın şey, dünyanın yazarı. Bu yüzden tüm karakterler arasında en güçlüsü olduğuna şüphe yok. Aynı zamanda bu oldukça utanç verici. Kendimi işime koyduğumda ve ben çok güçlüyüm dediğimde utanıyorum. Yazarın en güçlü kahraman olduğu fantastik bir roman gibi.
Lambdadelta karşı featherine sahnesinin yorumu hakkında. Bu açıdan baktığınızda featherine ve Lambdadelta arasında kavga ilginç değil mi?
Lambda'nın bir yerde yenildiğini görmek istedim ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyordum. Bu yüzden sadece onun yenildiğini yazdım. Bu dünyayı kim yazıyor gibi öznel bir soru haline geldi. Okurken bu kadar ileriyi düşünen çok fazla insan olduğunu sanmıyorum.
Auau tipi varoluş hakkında. Featherine ne tür bir varoluştadır?
Episode 6'nın ipuçlarında featherine'in sürekli olarak bir yaşam ve ölüm döngüsünü tekrarladığı söyleniyordu. Featherine'in kendisi bir parça olduğunda, birileri tarafından yazılan bir karakter olduğunu ve özgür irade olduğuna inandığı şeyin bir başkası tarafından yazıldığını fark etti. Bu yüzden öldü. Ama kendisi bir yazar olarak geri döndü ve utanmadan sıkılmadan kendi eserinde kendini çizerek gerçek özgür iradeyi buldu. Şu anda manga dünyasında olabilir. Kendi karakterlerini yazdığı ancak diğer karakterlerin birkaç yazar tarafından yazıldığı bir dünyada var olabilir.
Voyager'ın bir yaratıcı olma korkusu ve Maria'nın neden en güçlü yaratıcı olma vaadinde bulunan cadı olduğu hakkında. Voyager'ın yaratıcı olma korkusu buradan mı geliyor?
Bu doğru. Manga okuduğunuzda ilginçtir ama sonunda okumaktan yorulursunuz. Ancak size boş bir defter verilirse ve içine kendinizi yazarsanız onunla sonsuza kadar oynayabilirsiniz. Bu da manga okumaktan çok daha ilginçtir. Ancak fikirleriniz tükenirse veya çizim eyleminden sıkılırsanız işiniz biter. Dahası siz istemediğiniz karakterleri veya gelişmeleri yaratamayacaksınız. Bir yaratıcı sıkıcı bir yaratıktır. Çünkü istediği her şeyi yaratabilir.
Başkaları tarafından yapılmış ilginç hikayeleri okumayacak mısınız?
Yaratıcı olmamak daha kolay. Tıpkı televizyonun karşısında oturup daha fazla hikaye izlemenin daha kolay olması gibi. İnsanlar en rahat olanlardır çünkü başka birinin eserindeki karakterler olduklarını bile bilmezler ve kendi özgür iradeleriyle hareket ettiklerine inanırlar. Öte yandan Bern, Lambda ve hiyerarşinin geri kalanı, istedikleri zaman kanalı değiştirerek ve zaman zaman senaryo yazarına emirler vererek hikayeye müdahale edebilirler. Ancak son dakikaya kadar bu gerçeği bilmiyormuş gibi davranıyorlar. Çünkü bu hikayeyi değiştirebilir. Bence featherine'i öldüren de bu oldu. Boş bir defterde hayal kurmak eğlencelidir ancak içine hikayeler yazmaya devam etmek çok zordur. Bu yüzden cadı ölür. Cadılar başkasının yaratımı olduklarını fark etmeye başlamış kişilerdir ve farklı yaratımları görebilecek konumdadırlar. Maria'ya kökenlerin cadısı denmesinin nedeni fikirlerini ve dünyasını hiç sıkılmadan sıfırdan genişletebilmesidir.
Higurashi neden bir kozmoloji faktörü olarak kullanılıyor?
Herkesin bildiği gibi higurashi Umineko'da birkaç kez alıntılanıyor. İlk kez Butler 1. bölümde Higurashi'yi okuduğunu söylediğinde alıntılanıyor. Bu tek faktörden ve fragman kavramından yola çıkarak Umineko ve Higurashi'nin alternatif bir evrenin başka bir alternatif evren içinde sadece kurgu olduğu diğer birçok kurgusal eser gibi paralel kurgu gerçeklik mantığını izlediğini söyleyebiliriz.
Peki ya Bernler'in oyun tahtasının Aurora'nın çalışma odasında olması?
Erika'nın dediği gibi, kendisi ya da Anju gibi varlıkların hikayeleri oraya sadece basit kitaplar olarak yerleştirilmiştir. Bu yüzden Bernkastel'in oyun tahtasının oraya çağrılması diyarın konumunu değiştirmez. Sonuçta bu gösteriyi oraya götürmek Auau'nun kendi eylemiydi. Bunun yanı sıra, Beatrice'nin maceraları orada arşivlenmiş birkaç farklı kitap olarak gösteriliyor. Bu nedenle kitap raflarının toplamı, Cadı Diyarı'nın sadece Featherine için oradaki arşiv olarak temsil edilen toplamıdır.
Yani ne demek istiyor bu adam diyor olabilirsiniz. Dediğim gibi Umineko terminolojisi ve epistemolojisini bilmeden bunları dinlemek sizin için hiçbir şey ifade etmeyebilir. Ama en kısaca anlatılmak istenen Featherine Umineko dünyasının en güçlü karakteridir ve eserin yaratıcısı olan Ryukishi'nin kendisinin bir temsilidir. Eğer bu konuları daha da derinde inmemi ve açıklamamı istiyorsanız yorumlarda bunu bana söyleyebilirsiniz. Şimdi o asıl soruya geçiyorum. Öncelikle Ciconia'nın daha sadece birinci kısmı olduğunu hatırlatmak isterim. Bu yüzden seri hakkında çok az bilgiye sahibiz. Bu yüzden teori üzerinde ilerlemekten başka çaremiz yok. Öncelikle benzerlik olarak Ciconia'da Data Fragments ismini duymuş olmalısınız. Data Fragment'lar sanki bir oyunun lobileri gibi çalışan bir sistem. Sanki Sea of Fragments'ın herkesin ulaştığı bir versiyonu gibi. Tarih olarak 2 When They Cry'dan da ileride geçiyor gibi gözükse de Gou, Sotsu ve Umineko Saku sayesinde meta olarak 2 When They Cry'dan önce geçtiğini düşünüyorum. Tabii ki meta dünyasından bahsediyorsak lineer düşünmememiz gerekiyor. Dediğim gibi bu sadece bir teori. Yavaş yavaş timeline oluşturmaya başlıyoruz. Ve evet, bu videonun birinci kısmıydı. Videonun daha uzamaması için ve sizi hızlı bir şekilde ulaştırmak için videoyu iki kısma ayırmak istedim. Merak etmeyin, ikinci kısım çok yakında kanalda olacak. İkinci kısımda artık fiziksel bir timeline üzerine çalışmaya başlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.